Bir kral hayal edin. Hazinesi ağzına kadar altın dolu ama o tek bir kuruşuna bile dokunmuyor. Kendi ekmeğini elleriyle demir bükerek kazanıyor. Hz Davut, Allah ona öyle bir mucize vermişti ki ateşe ve çekice ihtiyaç duymuyordu. Kaskatı demir onun ellerinde adeta bir oyun hamuru gibi yumuşuyordu. O koca levhaları parmaklarıyla şekillendiriyordu. Peki bu güçle ne yaptı? O döneme kadar zırhlar askeri kaskatı yapan devasa metal plakalardan ibaretti. Askerler hareket bile edemiyordu. Hz Davut demiri ince teller haline getirip dünyadaki ilk örme zırhı icat etti. Bu savaş tarihinde bir devrimdi. Hem koruyucu hem de tüy gibi hafifti. Ama en şaşırtıcı olanı şu, o koca bir hükümdardı. Ama sarayın bütçesini değil, alın terini seçti. Sadece kendi yaptığı zırhları satarak geçindi. Yani o sadece demiri değil, kendi nefsini de terbiye etmiş bir sultandı. Kral olsan bile emeğinle geçinmek, işte gerçek asalet budur. Bu bilgi sana ne hissettirdi? Yorumlarda buluşalım.